Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Azan. Bugün sizlerle ne yapacağız mı? Dilencileri avlayacağız. Bu değil arkadaşlar. Ne oldu lan? Arkadaşlar. Dondu. Bu değil arkadaşlar. Geliyorsunuz. <laughs> Buraya tıklıyorsunuz. Acaba ne çık çık. Adam bunu sanıyor mu? Orkas Pandes. <laughs> Bu da değil.
Beni moderatör yapar mısın? Hayrun Nisa hoş geldin. Beni takip ettiğin için teşekkür ederim.
Evet, dilencileri avlıyoruz.
Moderatörümüz var arkadaşlar. Ahmet moderatörümüz. Ekin Seyir hoş geldin. Yayını düşürmeyelim arkadaşlar. Yayını paylaşalım.
Arkadaşlar geldik ve buraya yazıyoruz ki
Ben de paylaşayım ekrana bakamayacağım. Ben de paylaşayım.
sen
Ayıcık ve üzeri hediyelerinizi S S alıp profilimde paylaşıyorum arkadaşlar. on altı kişiye düştük. Neden böyle oldu? on yedi oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Yayını hep birlikte bir tur paylaşalım. Bu sizin de yararınıza. Hep birlikte bir paylaşalım yayını. Damla Ayşe hoş geldin. Yusuf hoş geldin.
yüzü durdu, yüzü durdu, yüzü durdu.
Hepiniz hoş geldiniz. yirmi
Geçelim.
Daha gitmedim yani, gideceğim inşallah.
Oo, asker ol arkadaş.
Selam, bir şey sorabilir miyim? Tuğçe tabi sorabilirsin.
Vay asker.
Evet askerim şu an ama gideceğim yani.
Zarkan.
Hayır şu an askerde değilim.
Zargana mı aldın lan?
Yeni gelenler arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yukarı solu. Amin. Ben amin çikolata kutusunu yaptırmak istiyorum.
Arkadaşlar burası küfürlü yerde, ben buraya kestim.
Askerliğe dahil oladığımda kutuyu aç.
Şimdi geçelim video. Zargana değil bu. Arkadaşlar bulduk ve yapıyoruz.
Meroş.
Dilen, dilenci ol daha daha iyi yav I Q hediye
Yani.
hediye
Ama gene de kardeşime söyleyeyim, Diyarbakırlıyım.
you
Bizim memleket ayrımımız yok.
atıl atılım
Buraya yolu düşen gelsin.
ya I Q.
Kapımız herkese, herkese açık.
Arkadaşlar Jado Live'e gönderin bunu. He.
Muslumik. Güzel bir iş.
De oğlum. Oğlum. Bu yaşta TikTok hesabı açıyorum.
Ömetullah hoş geldin.
Açıyorum. Siniri bozuldu. Dur dur, siniri bozuldu.
İki gündür namaz kıl kılamıyordum var ya, öyle bir ağırlık çöktü üstüme. Bugün maşallah nasıl rahatım. Batuhan Baba. Vay.
Beni okumuyor galiba arkadaşlar. O zaman video durdurup dilenci arıyoruz.
Yavaşlar yayını paylaşın. Takip
Arkadaşlar dilenci bulmadık.
Rica ederim.
Bu asker olduğu için bana bir şey söyleyeyim.
Aleykümselam Fatma.
Ya dur dur. Ya yaşasın ırkımız Tina
Zehra hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Elhamdülillah.
cidden
Sor
kırkımız calardan çalara. <laughs> Yaşasın ırkımız, cidden Türk'ümüz, narandan Türk'ümüz, canlardan. Yaşasın ırkımız. Geçiyoruz. Geçiyoruz bunları da.
Sorun arkadaşlar bize.
Buldum arkadaşlar. Lao. Herkeste çiftçi olmuş.
Hoş geldin.
Olmuş. I Q.
Yazın bize ne, ne, ne görmek istiyorsunuz?
Böyle bir yazı yazdım. Bakalım ne tepki verecek.
Hoş geldin. Sıfır bir bir sonu.
Ana telif yiyeceğiz. Ya burada da telif yiyeceğiz. Arkadaşlar şu an birisi, birisine bak, adam engelli mal diyor. Mal diyor arkadaşlar, TikTok'a girdiğinizde bu adı yazmanız gerekiyor. Hemen göstereceğim. Mal diyor hala. Bakın bakın bu. Yazıyorum. Bunu çabuk. Durun.
Heh, gel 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 gel. Oğlum. Onu. Kere seni. Ne diyor? Geri Dur dur gönderdim. Engellediler ya. Şerefsiz. Ya abi ya. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beyler. Bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Daha fazla istiyorsanız böyle devamı like'da like atın, abone olun, bildirimleri açın. Devamı sizlerle beraber görüşürüz.